Bak bir de Onur konuşsana kanka. Sabah akşam Onur'a böyle diyorum.
Onur'un amına.
Abi ben girmek istiyorum ama.
Eyvallah, yaş kaç?
OCC mi abi?
Evet hatırladım. Mert Alkapon mekana davet edip racon kesmeye çalışmıştı. Ben bu adamdan niye alışveriş yapayım?
Mert racon kesmeye çalışmadı.
Şöyle benden başkasını aldığında hem senin kafana keserim.
O racon keser zaten.
Hem de satan arkadaşın kafasını keserim.
Pardon?
Ağlama lan.
Siz de onu sinirlendirecek hareketler yapmayın.
Haribo'du onun adı.
Olarak söyleyeyim, ses tonunla kestiğin racon arasında birazcık dengesizlik oluşuyor.
Ya, bir susun artık.
Öncelikle sana tavsiyem, yegane tavsiyem, bir abi tavsiyesi.
Doğru. Gel bakayım gerçekte de öyle mi aslan parçası?
Siz kimsiniz, bir kendinizi tanıtın bakalım.
Allah'ın bir kuluyuz.
Sen aslan parçası.
Kim konuşuyor genç?
Genç senin taşşağını kopartır ha. Anladın?
Oh bir de yalasa.
Sen kimle konuşuyorsun? Yarrağımın kafası senin.
Lan!
Tamamdır patron.
Ya sikeyim.
Yiğit 3'ün baron koruması var mı?
Var.